Aşure sadece bir tatlı değil, bereketin, paylaşmanın ve sabrın simgesidir. İslam geleneğinde özellikle Muharrem ayının onuncu günü yapılan aşure hem manevi hem de fiziksel olarak şifa kaynağı kabul edilir. Hazreti Nuh'un gemisinde tufan sona erdiğinde elde kalan son malzemelerle yaptığı yemek olduğuna inanılan, bu yönüyle şükür, kanaat ve birlik anlamını taşıyan aşure, farklı milletlerden, renklerden ve inançlardan insanların bir araya gelip ortak bir tatta buluşmanızı, buluşmasını sembolize eden, paylaşmak, komşuluk ilişkilerini güçlendirmek ve hayırda yarışmak için güzel bir vesiledir aşure. Aşurenin faydaları da var arkadaşlar. Özellikle enerji veren, içeriğinde buğday, kuru meyveler ve bakliyatlar güçlü bir karbonhidrat ve mineral kaynağıdır. Bağışıklık sisteminizi destekler. Kuş üzümü, hurma, ceviz, fındık gibi besinler vücutta antioksidan ve bağışıklık sisteminizi destekler arkadaşlar. Sindirim sistemine yardımcı olan lif yapısı ile ve bu sayede bağırsaklarınızı çalıştıran, bağırsak hareketlerini düzenleyen özelliğe sahip olur arkadaşlar. Özellikle kalp ve damar sağlığına iyi gelen ürünler içeriğinde olduğu için ceviz, fındık, susam gibi malzemeler ise kalp dostudur. Sinir sistemini destekleyen B bir vitamini içeren çok faydalı karışımlar var içinde arkadaşlar. Bir şifa duası gibi görülen aşure her lokması farklı bir duadır diyerek yapılan, içine yediden fazla nimet katılan, hayırla dağıtılan bir yiyecektir aşure. İçine niyet konularak yapılan, evimize bolluk, kalbimize huzur, hanemize birlik ve sağlık getirsin diye yapılır. Arkadaşlar, aşureyi doğal, katkısız ve mümkünse ev yapımı olarak hazırlamak en doğrusu. Şeker yerine hurma veya pekmezleri kullanabilir, tatlandırabilirsiniz. Allah yaptığınız bütün aşureleri bereketli kılsın ve Allah bütün yaptığınız hayırları ve aşureleri kabul etsin ve şifalı olsun. Herkese sağlıklı günler diliyorum.